Karadeniz türküsü de söylüyor, Alaturka'da elinde mikrofon, önünde süt mısır tezgahı, şarkılı türkülü mısır satıyor. Gelin Trabzon'un Mısır babasıyla tanıştıralım şimdi de sizi.
Çok severim söyleyemem, sorma güzel olursun.
Şarkı söylersen alışveriş yaparız, yoksa almıyoruz diyorlar.
Eski dostlar, eski dostlar.
Hem dinleyip hem yiyoruz.
Söylemeden zaten biz göndermiyoruz onu.
Rahatlatıyor da insanı.
Bir tane daha söyle, bir tane daha söyle derken.
Elinde mikrofon.
Doldurur iki gemiden yüreğim, veremi yüreğim, veremi yüreğim.
Önünde mısır tezgahı.
Gene çarrı geldi, bunları unuttun mu?
Hem şarkı söylüyor hem ekmeğini çıkarıyor.
Tanrı'nın yazdığı şiircesine.
Müziği kapatayım. Yani benim işim e, dörtte üç aşağı düşer. Yani o kadar yarı yarıyadan aşağı düşer yani.
Çok hoş bir adam.
Zaten bir Müslüm Gürses'ten bir şarkı söylemesi yetiyor.
O Trabzon'un şarkıcı mısırcısı Mehmet Akyüz.
Eyvallah.
Hem müzik eşliğinde mısırını ikram eder ve kaliteli mısır satar.
Sesimi de beğeniyorlar, çok seviyorlar.
Gözümden gönlümden düşen düşene.
Lakabı Mısır Baba, çalıştığı sanayi sitesinde onu sevmeyen yok.
Üç tane beş tane mısır aldığı zaman şimdi bir şarkı hak ettik diyorlar.
Ondan mısır alanların kulağının pası siliniyor. O da bu işten kazandığıyla dört çocuğuna bakıyor.
Eski dostlar.
Alkışlayan elleri dert görmesin. Teşekkürler.